Almiş.
Baba yapalım bunları.
Yapalım. Almiş orada neler var ya? Bakar mısın? O kadar ne bu oyuncaklar bunca kadar? Aa, baksana baksana.
Yap, yapalım.
Burada her şey var. E, ve yeni çıkan, bak bu en son çıktı.
Yapalım.
Bak hesap makinesi. Aa,
Çok güzel bir yeşil arabalar var, gördünüz mü?
gördünüz başka neler var orada Almiş?
Acaba kesin çok güzel bir mor araba var.
Aa, bakar mısınız ya? Bakar mısınız ya? Bakar mısınız?
Acaba bu ya bir tane daha yeşil araba kaldı.
Aa, dönüyor, dönüyor. Oyuncaklarımız dönüyor. Acaba ne var bunların içinde? Wow. Dönüyor. Oyuncaklarımız şu anda dönüyor. Acaba içinde ne var? Dünya dönüyor. Sen ne dersen de. Yıllar geçiyor. Fark etmesen de. Aa, burada Ozmo'lardan çıkanlar var. Bakar mısın? Bak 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 bak.
Aa, bu, bu, bu.
Bak. Ozmo yumurta kafalar var burada abi. Bakar mısın?
Bakın, bakın çocuk ya.
Abi şu en son ne çıkmıştı Toy Box'tan? Bir tane hesap makinesi çıkmıştı. Nerede o?
Nerede?
Aa, çok güzel bir ilk, yani bu kadar çok güzel bir şey çıktı bize.
Bak.
Aa, onu açar mısın onu? Bak bak bak, gösterir misin buraya onu? Bak bak bak, evet bak. Bakın bakın. Bakın bu gerçekten hesap yapıyor şu anda.
Çok, çok, çok güzel, çok güzel bir hesap makinesi.
Gerçek bir hesap makinesi. Evet. Evet, şöyle döndürelim bakalım ne gelecek. Şansımıza ne gelecek? Çarkı felek dönsün. Wow! Neler var neler var. Sen de